Febima rahmetin minallahi linte lehum. Vaktaki Muhammed'im, sen onlara Allah'ın rahmetinden dolayı müşfik davrandın. Merhametli davrandın, öfkene yenik düşmedin, şöyle demedin, bak beni dinlemediniz, Medine'den ayrıldık, bak ben size buradan ayrılmayın dedim ama siz beni dinlemediniz. Bunların hiçbirisini Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gündem yapmadı, kimseye bir şey demedi. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Sadece tebessüm buyurdu. Ey bizi idare edenler, ey idareciler, bakın peygamber sizin için örnektir. Usvetün hasenedir. En güzel örnek Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ey baba, evladın ola ki bir yanlış yapabilir, bir hata edebilir. Kırma, dökme, azarlama. Ey patron, ola ki işçin, çalıştırdığın kişi hata edebilir, yanlış yapabilir. Öfkelenme, gazaplanma. Ve Yüce Rabbimiz velev kunte fazzan galizal kalbi, Muhammed'im eğer sen katı yürekli olsaydın, Muhammed'im eğer sen öfkeli olsaydın, Muhammed'im eğer sen onlara karşı hasmane bir tavır içerisine girseydin, len faddu min havlik, etrafında kimse kalmazdı Muhammed'im aleyhissalatü vesselam. İşte örnek insan, işte örnek komutan, işte örnek devlet reisi Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam. Ve işte bu Nebi aleyhissalatü vesselam Mekke fetih günüydü. 10.000 kişiyle Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Kabe'ye doğru yürüyor. Baksanız ya şöyle bir düşünün. 10.000 tane yiğit, anam babam canım sana kurban olsun diyen, tek yürek, tek nefes olan 10.000 kişilik bir ordu. O güne kadar o bölgelerde, o civarda böyle mükemmel bir orduya şahit olmamış olan insanlar bu manzara karşısında ister istemez sarsıldılar. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kabe'ye doğru giderken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bir an bir adam karşısında görünce o rüzgara tutulmuş kavak ağacı gibi zangır zangır titremeye başladı. Adam titriyor, el ayak tutmuyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu adamı görünce şöyle buyurdu. La tehaf, korkma, korkma. Ben kral değilim. Ben kral değilim.
Çünkü tarih boyunca hep idarecilerin, kralların, sultanların, hep iktidar sahibi olan insanların karşısında insanlar hep titremişlerdir. Hep korkmuşlardır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam karşısında titreyeni görünce korkma, ben kral değilim ve dahasını söylüyor. Dikkat buyurun, ben kuru et yiyen, kuru arpa ekmeğini yiyen Kureyşli bir kadının çocuğuyum. Korkma diyor. Seninle benim aramda bir fark yok. Ben sadece peygamberim. Üzülme, korkma. İnanın ki bu hadisi her defa okuduğumda sarsılırım. Bu nasıl bir ahlak? Bu nasıl bir örnek? Bu nasıl bir insan ya Rabbi? Bizi ona ümmet eden Rabbim sana hamdolsun ya Rabbi. İşte usvetün hasene, benim örneğim, benim rehberim, benim peygamberim budur diyen ve onun peşi sıra, onun arkasında yürüyen yiğitleri görüyoruz. Ve onun güzel ahlakını ben kendi ecdadımda görüyorum. Ve kendi ecdadım da cuma günleri, bayram günleri Eyüp Sultan'a, camiye, namaza giderken şöyle bağırıyordu. Talebe-i ulum ve halk, mağrur olma padişahım, senden büyük olan Allah var. Şöyle bir düşünün. Bir an tefekkür edin. Saraydan çıkıyor padişah. Cins atı üzerinde veya saltanat arabasında, önünde sırmalı apoletler içerisinde korumaları, sağında solunda alimler, komutanlar, vezirler, arkasında yeniçeri ağaları, baltacılar, ahzepler vesaire. İhtişamlı bir devletin ne kadar yönetici varsa padişahın ardınca arkasınca yürüyorlar. Acaba böyle bir insana gurur kibir gelmez mi? İşte tam bu noktada şaksakçılar yok, şakşakçılar yok, alkışçılar yok. Sadece şunu söylüyorlar: gururlanma padişahım, senden büyük Allah var.
Mağrur olma mülküne, mağrur olma saltanatına, kulluğunu unutma. Sen de acizsin, sen de bizim gibisin. Sakın ola ki Rabbini unutmayasın padişahım. Mal da gider, mülk de gider. Sen de bir gün birkaç metre beze, birkaç metre kefene sarılarak sen de gideceksin padişahım. Sakın mağrur olma padişahım. Sakın Rabbini unutma padişahım. Onlar hiç unutmadılar. Sultan Yavuz son nefesinde Nedim'i Hasan Can'a diyor ki Hasan'ım bana Kur'an oku Hasan'ım diyor. Nedim'i Hasan Can başlıyor Sure-i Yasin okumaya. Ve birinci Yasin bitince dönüp Hasan'ına diyor ki Hasan'ım bu ne haldir Hasan'ım diyor. Bu ne haldir? Diyor ki sultanım Allah'la beraber olma anıdır diyor. Bir anda öfkeleniyor Yavuz. Bir Hasan'ım bugüne kadar sen bizi kiminle bilirdin? Biz ne zaman Allah'tan gafil olduk Hasan'ım? Ve Hasan Can Yasin-i Şerif okumaya başlar. Selamun kavlen min Rabbir Rahim'e gelince Sultan Yavuz emaneti teslim eder sahibine. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. İşte bu Sultan Yavuz sefere çıkmıştır. Mısır seferine gidiyor. Suriye, Irak, Filistin, Mısır, Hicaz, bütün buraları fethederek ve bunları Osmanlı toprağına katarak bir de manevi bir sıfat olan halifelik ünvanını da alarak 2 sene 2 ay sonra payitahta İstanbul'a dönüyor. Ve İstanbul'a yaklaştığınca şu haber geliyor. 2 sene İstanbul'dan ayrı kalan padişahı İstanbul halkı karşılamak için cümbur cemaat hazırlık yapılmış. Şenlikler tertip edilmiş. Her bir taraf süslenmiş. Padişahlarını karşılayacaklar. Padişah Sultan Yavuz bunu duyunca Nedim'i Hasan Can'a der ki Hasan'ım Orduya istirahatı ver. Biz gündüz girmeyelim. Gecenin bir vaktinde İstanbul'a girelim. Çünkü bu fani insanların alkışları, fani insanların iltifatları, fani insanların pohpohlaması, ola ki nefsimizin hoşuna gider de nefsimiz bizi yere serer Hasan'ım. Biz geceleyin girelim. Ve gecenin bir vaktinde herkes uykuya çekildiğinde Sultan Yavuz İstanbul'a girer, payitahta bile, sarayda bile kimsenin haberi bile olmaz. Selam olsun bu yiğitlere. Selam olsun Allah'ın rızasını düşünenlere. Selam olsun fani sevdalara kapılmayanlara. Tahtına, mülküne, tacına yenik düşmeyen yiğitlere selam olsun.